Herkese merhaba. E, kampanya on birin son koli açma videosu. Normalde bu koliyi cuma günü sipariş edecektim. Ama bana özel birkaç promosyon vardı. Bunları değerlendirdim. E, şimdi üyelerim e, biliyorlar zaten bazı promosyonları. Ama e, ben vitrin temsilcisi olduğum için gel Canan istersen şu vitrini çekelim. Gerçek vitrin temsilcisi. <laughs> Benim reyonum gördüğünüz gibi. Şimdi bu kadar çok Avon e, ürünü bulundurduğum ve çok sattığım için e, Avon bana özel ayrıcalıklar yapıyor. Bu kolimdeki o ayrıcalıklardan bazılarını göstereceğim size. Bunu herkesin görmesini istiyorum. Şimdi evet, ürünlerin fiyatları biraz arttı. Doların artmasından sebep, biliyorsunuz şu an dolar sekiz lira oldu. Ama ürünlerin kalitesi e, belki başta insanlara pahalı geliyor ama kaliteli bir ürüne her zaman beş lira, on lira, yirmi lira neyse, bazen bu yüzde yüz de olabiliyor. Fazla parayı vermeyi insanlar göze alıyorlar. Sadece bizde artmıyor, dışarıda da artıyor. O yüzden bu ürünlerin kullanıcısı her zaman zaten satın alıyor. Benim için de müşterilerde problem yoksa e, bende de yok. Ben de satın alanlardanım. Evet, hemen başlıyoruz. Şimdi Wish of Love benim en çok sattığım parfüm ve şu an katalogda kırk lira. E, fiyatının artacağını düşündüğüm için hemen iki tane stoğumda vardı. iki tane daha istedim. Bunun e, deli gibi takipçileri var. E, şöyle koyayım. Bu hijyenik bölge temizleyicisi. Bunu detaylı anlatmayacağım. Bayanlar, kullanıcılar bilir. E, bu ürün de çok satılıyor ve e, bayanlara özellikle tavsiye ederim. Ne olduğunu bana özelden sorsunlar. Ah. Şimdi Luminata parfümümün e, parfüm kampanyalı satın almaya çalışıyorum biliyorsunuz. E, ürünler fiyatlı, ben fiyatlı satmamaya çalışıyorum. E, kampanyası vardı, hemen satın aldım. Tester'ı vardı bende. Deniyorlardı, tam boyunu soruyorlardı. Tam boyu stoğumda yoktu, hemen istedim. İsteyenler gelip alabilir. Luminata'yı istedim. Şimdi Rebel, Faraway'in birkaç çeşidi var. Faraway serisini çok satıyorum. Rebel'i stoğumda yoktu. Yine bunu da kampanyalı satın aldım. Şimdi bunların hepsini birazdan zaten fiyatlandırma ve görselini hazırlayacağım. Ee, şimdi lavantalı serimiz vardı. Benim hatta şurada da vardı. Bir önceki videolarda görüyorsunuzdur. Kalmadı. Ee, tekrardan stoğuma kampanyalı fiyatlardan satın aldım. Şöyle bir boyu vardı. Bunu da verdim en sonunda. E, kampanyası olduğu için yine kampanyalı fiyatlardan satın aldım. Tekrardan, gerçi eski fotoğrafları duruyor. Paylaşımlarını yapacağım. Şöyle üç tane istemişim. Büyük ihtimal bir tanesini de eve götürürüm. Beyaz zambak e, bir litre banyo köpükleri de gel istersen Canan, hepsini çekelim. E, banyo köpüklerim çok satılıyor. Müşteriler gelip buradan hemen alıyor. Beyaz zambağım yoktu. Onu da istedim. Devam ediyorum.
Biliyorsunuz e, bazı hediyeler var Avon satış temsilcilerinin kazandığı. Bunda katalog şartı var. Ben de katalog satın almamışım. Hemen altı tane katalog istedim ki e, paylaştığım durumdan da düdüklü tencere, porselen takımı falan gelecek. E, cumartesi günü e, kampanya on iki siparişimi vereceğim. Onun içerisinde bu hediyeler olacak. Haftaya çarşamba günü e, bir koli açma videom daha olacak ve onun üzerine içinde de bir sürü yine hediyem olacak. Hemen onlar da satışa girecek. Yine e, satın aldığım belli parfümlerden Look Parfüm vitrin temsilcisi olduğum için bana hediye geldi. E, onu da yine görselini zaten paylaşıyorum, görüyorsunuz. Stoğumda olmayan Elite Gentleman. Yine bunu da kampanyalı edinmeye çalışıyordum. Kampanyası vardı bana özel, hemen yararlandım. E, bu da benim favori sevdiğim bir parfüm. Elite Gentleman Reserve. Stoğumda yoktu maalesef bayağıdır. Onu da edindim. Şimdi E, ayak kokusunu gideren ürünüm var benim. E, Avon'un var. E, tabii ben ondan satıyorum. Hatta camda da yazıyor benim. E, camda görüp gelip istiyorlardı. E, yine bunu da kampanya bir şekilde e, satın aldım. E, ayak kokusunu e, bir ay gibi bir sürede gideriyor. Bunun hem pudrası var. İçerisinde lavanta özü var. Ayakkabıya ve ayağa sıktığınız zaman koku bir süre sonra gidiyor. Yani kalıcı olarak gidiyor. Onu söyleyeyim. Yine bana hediye duş jeli gelmiş. Bu kolide başka ne var? Şimdi ben Avon'un cımbızlarını tabii ki farklı cımbızlarda satıyorum. Mesela sekiz liraya sattığım bir cımbız var. Gel Canan. Hatta bir tanesini de <laughs> sen geri getirdin. Şimdi Canan bu cımbızı aldı. Dedi ki abla bu benim istediğim gibi değil. Ve fazla para verip ben bunu sekiz liraya satıyorum. Şu an e, bu cımbızın, Avon'un cımbızının fiyatı yirmi lira oldu maalesef ki. E, dört tane stoğumda bir tane kaldığı için aldım. E, kaliteyi e, almak isteyenler sekiz liraya para vermiyor. Yani sekiz lirayı vermiyor. Gerekirse yirmi liraya cımbız alabiliyor. Hatta bazı müşterilerim kaybetmiş, bir şey olmuş. Yani hiçbir müşterim gelip de bana bu cımbız bozuldu istediğim gibi demedi. Kaybettiği için gelip satın aldı. Bu cımbız da o kadar iyi bir cımbız. O yüzden e, tavsiye ederim. Bazen erkekler bile alıyor. Onlar da kendilerine bakıyorlar. <laughs> Şimdi benim bir müşterim e, Natura Pro serimizin, şu serimizin e, testerını soruyordu. Hemen bunu ona göndereceğim zaten. Aslında tester sipariş ettim. Yeni katalog kolimde olacak. E, Natura Pro serimiz ve e, ağrı kesici kremimizin testerı gelmiş. Yine benim devamlı müşterilerime bunu hediye edeceğim. Şimdi burada bir far var. Bu sürpriz hediye galiba. Ne olduğunu bilmiyorum. Aynen. Bu benim sürpriz hediyem. Belli sayfalardan hediye sipariş verdiğimiz zaman müşterilere, e, müşteriler de alabiliyor. Böyle far çıkıyor. Rengi ne? Siyah mı?
Siyah, gri, beyaz, beyaz.
Siyah, gri, beyaz. Çok hoş bir rengi var. Bunun da zaten resmini, e, fiyatlandırmasını yapacağım. Görürsünüz. Devam ediyorum.
Şimdi en çok sattığım ruj. Stoğumda iki tane kalmıştı. O yüzden sekiz tane istedim. Diğeri galiba diğer kolide. En çok sattığım ruj. E, Marvelous Mocha rengi. Hatta bir arkadaşım istedi. Hemen ona da götüreceğim. Yarın ona gideceğim zaten. Şimdi bu rengi bir de canlı göstermek istiyorum size. Açamadım. Açma özürlüyüm. Bilen bilir zaten. <laughs> Açamadım yalnız.
Asla denemekten vazgeçmeyin.
Heh. Rengi o kadar muhteşem ki çok satılıyor. Tabii bu benim rengim değil ama tesettürlüler ve e, işte herkes bu rengi gayet dudakta belli belirsiz ve dolgunluk veriyor ve çıkmıyor. En çok sattığım renk bu. E, kalıcı mat ruj Marvelous Mocha rengi. Bunu da böyle koydum. Şimdi geliyorum diğer kolime. Şimdi burada da hediyelerim var. Dediğim gibi vitrin temsilcisi olmanın ayrıcalıkları var. Bu tek kişilik mi çift kişilik mi? Aynen tek kişilik. Bunu bir arkadaşım benden satın almıştı. Yerine bir tane daha geldi. E, desen olarak Osmanlı deseni ben çok beğeniyorum. Bir tane daha e, yedi yüz elli T L'lik sipariş verdiğim için bana hediye geldi. Belirli bir oranda sipariş vermek gerekiyor bu hediyeler için. Şimdi Maxima'nın bayanı vardı. Zaten durumdan da görüyordunuz stoğumda ama erkeği yoktu. Erkek parfümleri de çok satıyorum. Zaten bunu birazdan fotoğraflayacağım. Şöyle Maxima'nın e, erkeğini de getirdim. Bu parfüm e, premium bir parfümdür. Ben kral ve kraliçelere layık bir koku diyorum onun için. Şimdi e, yanına yine şöyle bunun e, erkek duş jeli var. Paket halinde satışa sunacağım. Çok beğendiğim bir parfüm. Kesinlikle e, bayanlar zaten e, bayanı satın alıyor. Beyler siz de bu parfümü satın almalısınız. Takip eden müşterilerim var zaten. Şimdi eve düet bu parfümden sattım. Kampanyalı satın alamamıştım. Kampanyası vardı. Hemen satın aldım. Çok güzel bir parfüm. İki tane de bundan istemişim.
Hayırlı işler.
Sağ olun.
Cengiz.